İktidarın sorumluluğuna şöyle bir muhasebe düşmelidir. Biz iktidarı 18 yıldır elimizde bulunduruyor bulunduruyor olmamıza rağmen nasıl politikalar yaptık ki bölge insanımız bize oy vermek yerine çocuklarımızın katiline katil diyemeyen bir organizasyona 6 milyon oy veriyorlar. Biz neyi yanlış yapıyoruz ki bizden ümidi kesilen insanlar çocuklarımızın katillerine terörist diyemeyenlere oy verecek hale gelmişler sorumluluğunu taşıması lazım iktidarın. Yani 18 yıl iktidarda kalan değerler siyaseti adına da her istediğini yapabilecek bir kuvvetin 18 yılın nihayetinde siyasi Kürtçülüğün bu kadar oy almasını kendi başarısızlığı sayması lazım. Yani HDP'nin kendisine ait değerlendirmeleri kendilerini ilgilendirir. Ama biz iktidar olsak mesela bizim iktidarımızın başarısını ben şöyle ölçmeyi tercih ederim. Diyelim 2020 yılında iktidar oldu İyi Parti. 2030 yılına kadar iktidarda kaldık. 35 yılına kadar iktidarda kaldık. İktidarda olduğumuzun başarı kriterlerinden bir tanesi şudur. Biz iktidara geldiğimiz zaman memlekette çocuklarımızın katillerine katil diyemeyen bir siyasal organizasyon 6 milyon oy alıyordu. Öyle güzel yönettik ki ülkemizi. Memleketin ümidi haline geldik. Artık problemlerini çözebildiğimiz bu alanda milletin ümidi haline geldiğimizin en büyük alameti şudur. HDP'nin aldığı oy 6 milyondan 300 bine 500 bine düşmüştür. Demek bizim başarı hanemize yazılacak bir şeydir. Biz böyle bakabiliriz.